Sevgili define ve tarih meraklıları, bugün sizlerle öyle bir konuya dalacağız ki yüzyıllardır çözülemeyen sırların, taşlara kazınmış gizli mesajların ve ustaca gizlenmiş hazinelerin hikayesini anlatacağım. Anadolu'nun kadim şehirlerinde her köşe başında ve her eski yapıda gözlerimizin önünde duran ama göremediğimiz, yani bir şekilde göremediğimiz bir şifreleme sistemi var. Bu sistem öyle ustaca tasarlanmış ki yüzlerce yıldır çözülmeyi bekliyor. bin dokuz yüz on beş öncesi Anadolu'sunda taş işçiliğinin ve kuyumculuğun ustaları olan Ermeni zanaatkarlar değerli varlıklarını korumak için öyle karmaşık bir dil geliştirdiler ki bir kuş motifinin kanat açıklığından bir haç işaretinin eğimine, bir çiçek motifindeki yaprak sayısından bir taşın dokusuna kadar her detay aslında büyük bir bilmecenin parçasıydı arkadaşlar. Bu videomuzda yüzyıllık sırları çözüyoruz. Kilise duvarlarından han kemerlerine, çeşme taşlarından mezar başlarına kadar uzanan bu gizemli yolculukta size rehberlik edeceğim. Hazırsanız Anadolu'nun en büyük gizem perdesini aralıyoruz arkadaşlar. Kayıp hazinelerin gizli dili, antik Ermeni ustalarının şifreli dünyası, taşlara kazınan mesajlar, mimari kodlar ve yüzyıllık sırlar. Define işaretlerinin özel rehberine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz on beş öncesi Anadolu'nun birçok şehrinde yaşayan Ermeni ustaları sadece ticaretin değil, aynı zamanda taş işçiliği ve kuyumculuğun da en büyük ustalarıydı. Bu ustalar değerli varlıklarını korumak için öyle karmaşık bir işaret sistemi geliştirdiler ki bu sistem yüzyıllar boyunca çözülemedi. Özellikle kilise duvarlarına, han kemerlerine, çeşme taşlarına ve mezar başlarına işledikleri bu işaretler sıradan bir göz için basit süslemelerden ibaretti. Ancak bu işaretlerin her biri ustadan çırağa aktarılan son derece karmaşık bir şifreleme sisteminin parçasıydı. Kimi zaman bir kuş motifinin kanat açıklığı, kimi zaman bir haç işaretinin eğimi, bazen de bir çiçek motifindeki yaprak sayısı defineye giden yolu gösteriyordu arkadaşlar. Şimdi yerleşim özellikleri açısından baktığımızda genellikle şehir merkezlerinde ve ticaret bölgelerinde yaşıyorlardı. Evleri çoğunlukla iki veya üç katlı taş yapılardan oluşuyordu. Bu yapılarda dikkat çeken en önemli özellik gizli odalar ve mahzenler inşa etme konusundaki ustalıklarıydı arkadaşlar. Bu videomuzda Ermeni ustalarının geliştirdiği bu olağanüstü şifreleme sistemini tüm detaylarıyla inceliyoruz.
Her taşın, her oymanın, her motifin arkasındaki derin anlamı çözüyoruz arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, bugün sizlere tarihi yapılarda karşılaşılan işaretler ve anlamlarından bahsedeceğim. Ve birçok daha konumuz var. O konuları da aynı şekilde değineceğiz inşallah. Videomuza başlamadan hatırlatmak istediğim bir e, konuya da değinmek istiyorum. Kimlerin dini, ırkı, boyu, kilosu, rengi, örf ve adetleri nereden geldiği ve nereye gideceği veya politik ve siyasi görüşünü veya bazı nedenlerden dolayı onları sevip sevmediğinizi aklınızdan çıkararak bu videoyu izleyin ve anlattıklarımın farkında olmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu sadece bir define rehberi değil, aynı zamanda kaybolmaya yüz tutmuş bir medeniyetin zekasına ve ustalığına yapılan bir yolculuktur. Öncelikle tarihsel bağlamdan başlayalım. Şimdi dini yapılarda kullanılan işaret sistemlerine geçelim arkadaşlar. Haç işaretleri farklı anlamlara geliyordu. Düz haç genellikle kuzeyi gösterirdi ve düzgün kesimli taş üzerine iki üç santimetre derinliğinde kazınırdı. Bu işaretler çoğunlukla kilise duvarlarının kuzey cephesinde bulunur ve gizli geçitleri işaret ederdi. Eğik haç yani X şeklindeki yani X şeklindeki işaretler ise değerli eşyaların gömüldüğü yönü gösterirdi arkadaşlar. Bu işaretler kırk beş derece açıyla kazınır ve genellikle on on beş santimetre büyüklüğünde olurdu. Genelleme konuşuyorum arkadaşlar bu arada. İstisnalar da var tabi. Haçın kollarının uzunluğu mesafeyi belirtmek için kullanılırdı. üç noktalı haç ise özel bir anlam taşırdı arkadaşlar. Bu işaret kilise hazinelerinin saklandığı yerleri gösterirdi. Haçın her kolunun ucuna birer nokta eklenir. Noktaların büyüklüğü hazinenin derinliğini belirtirdi. Konut ve iş yerlerinde kullanılan işaretlere gelince kuş figürleri önemli bir yer tutardı. Tek kuş figürü küçük değerli eşya deposunu gösterirdi. Bu işaret profilden böyle ön taraftan baktığın zaman gagası açık şekilde çizilir ve beş on santime yakın santimetre yani boyutlarında olurdu. Kuşun baktığı yön hazineyi işaret ederdi. Çift kuş figürü ise daha büyük hazineleri işaret ederdi arkadaşlar. Bu kuşlar karşılıklı veya yan yana çizilir. Genellikle kapı üstü veya pencere kenarlarına yapılırdı. Kuşların arasındaki mesafe özel bir anlam taşırdı. Kuşların kanat açıklıkları da bir kod sistemi içerirdi. Her santimetre bir metre derinliği gösterirdi. Düz kanat altını, kıvrık kanat ise gümüşü işaret ederdi. Tüy detayları miktarı belirtmek için kullanılırdı. Yapılardaki işaretlere baktığımızda balık pulu deseni önemli bir göstergeydi arkadaşlar. Bu desen gizli oda girişlerini gösterirdi. Yarım daire şeklinde üst üste yapılır. yirmi veya otuz santimetre çapında olurdu genelde. Yerden bir buçuk metre yükseklikte bulunurdu. Zigzag çizgiler yeraltı geçitlerinin varlığını gösterirdi. kırk beş derece açıyla çizilir. Çizgilerin uzunluğu geçidin uzunluğunu belirtirdi. Zigzag sayısı metre cinsinden derinliği gösterirdi. Spiral işaretler derinlik göstergesi olarak kullanılırdı. Her dönüş, yani her kıvrım bir metreyi ifade ederdi. Saat yönündeki dönüş inişi gösterir. Merkez noktası kazı başlangıç noktasını işaret ederdi. Zemin işaretlerinde kare içinde nokta önemli bir göstergeydi. Bu işaret tam kazı noktasını gösterirdi. on santime on santim o boyutlarda bir kare içinde yer alan noktanın konumu merkezi gösterir. Noktanın büyüklüğü ise derinlik hakkında bilgi verirdi. Üçgen sırası işaretleri hazineye giden yolu gösterirdi. Art arda üç ile beş üçgen şeklinde dizilir. Üçgenlerin uçları yönü gösterir. Üçgenler arasındaki mesafe ise önemli bir kod içerirdi arkadaşlar. Bu işaretler genellikle belirli bir sistem dahilinde yerleştirilirdi. Çarpı işareti ise bir uyarı işaretiydi aynı zamanda. on beş yirmi santimetre boyutlarında derin kazıma tekniğiyle yapılırdı. Çevresinde ise genellikle ek uyarı sembolleri bulunurdu. Bu işaret o bölgede dikkatli olunması gerektiğini gösterirdi arkadaşlar. Özel kodlama sistemlerine geldiğimizde nokta sistemi oldukça detaylı bir anlam içerirdi. Günümüzde de noktalama olarak birçok işaret var. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? üç nokta altını temsil ederdi. Bu noktalar üçgen formunda dizilir. Her biri bir iki santimetre çapında ve yarım santimetre derinliğinde kazınırdı. Noktalar arasındaki mesafe santimetre cinsinden özel bir kod oluştururdu. dört nokta gümüşü işaret ederdi. Bu noktalar kare şeklinde dizilirdi. Noktaların da büyüklüğü miktarı gösterir. En büyük nokta ise yönü işaret ederdi arkadaşlar. Bu sistem özellikle gümüş hazinelerinin yerini belirtmek için kullanılırdı. beş nokta ise genelde mücevher varlığını gösterirdi. Haç formunda dizilirdi ve genellikle değerli taş ve mücevherlerin saklandığı yerleri işaret ederdi. Bu işaretler çoğunlukla iç mekanlarda bulunur. Merkezdeki nokta diğerlerinden farklı olur. Geometrik şekillerde üçgenler özel bir anlam taşırdı. Yukarı bakan üçgen yüzeye yakın hazineyi gösterirdi. Bu genellikle bir ile üç metre derinlikte bir hazine anlamına gelirdi. Tabanı on on beş santimetre olan bu üçgenlerin içindeki ek çizgiler de bulunabilirdi. Aşağı yöne bakan üçgen daha derin kazı gerektiren yerleri işaret ederdi arkadaşlar. Şimdi bu işaret üç metre ve üzeri derinlikte hazine olduğunu gösterirdi. Genellikle dış duvarlarda bulunur. Çift çizgi ile yapılırsa tuzak uyarısı anlamına gelirdi. İç içe üçgenler ise arkadaşlar çoklu hazine işaretiydi. Üçgen sayısı hazine sayısını gösterirdi. En dış üçgenin yönü kazı yönünü belirtir. Üçgenler arasındaki mesafe santimetre cinsinden özel bir kod oluştururdu. Bu işaretler genellikle birbirleriyle bağlantılı olarak kullanılırdı. Örneğin bir kuş figürü ile spiral işareti bir anda bulunduğunda hem yön hem de derinlik bilgisi verirdi. Ya da üç noktalı haç ile zigzag çizgiler birlikte kullanıldığında hem hazine türü hem de ulaşım yolu hakkında bilgi verirdi. İşaretlerin yorumlanmasında dikkat edilmesi gereken en önemli nokta bunların genellikle bir bütün olarak değerlendirilmesi gerektiğidir. Tek bir işaret yerine çevredeki diğer işaretlerle birlikte ele alınması daha doğru sonuçlar verir arkadaşlar. Ayrıca bu işaretlerin bazıları doğal oluşumlar veya yapı ustalarının kendi aralarında kullandıkları işaretlerle karşılaştırılabilir. Bu nedenle işaretlerin gerçekliğini teyit etmek için çevredeki diğer yapılar ve tarihi kayıtlar da incelenmelidir. Bu işaretler geçmiş dönemlerde yaşayan insanların iletişim ve kodlama sistemleri hakkında önemli ipuçları vermektedir. Yerleşim yerlerine göre işaret özelliklerinde farklı yerleşim yerlerinde kullanılan define işaretlerinin nasıl farklılaştığını, neden farklı yöntemler kullanıldığını ve bu işaretlerin nasıl yorumlanması gerektiğini anlatır. Her bölgenin kendisine has işaret sistemi ve bu sistemlerin ortaya çıkış nedenleri ve kullanım amaçları detaylı bir şekilde açıklanacaktır arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Şehir merkezlerinde kullanılan işaretler sürekli insan trafiği olan bölgelerde e, bulunduğundan normal insanların dikkatini çekmeyecek şekilde tasarlanmıştır. Öyle de olması gerekiyordu çünkü. Bu işaretler genellikle mimari yapıların doğal bir parçası gibi görünecek şekilde yerleştirilmiştir. Özellikle bin sekiz yüzlerin sonunda bin dokuz yüz on beşe kadar olan dönemde e, şehir merkezlerindeki işaretler en karmaşık halini almıştır. Karmaşık işaret sistemlerinden de bahsedelim. Şimdi şehir merkezlerinde kullanılan karmaşık işaret sistemleri, bu sistem işaretlerin normal insanlar tarafından fark edilmemesi, fark edilse bile anlaşılmaması için tasarlanmıştır. İşaretler genelde birden fazla anlam katmanına sahiptir ve doğru şekilde yorumlanabilmesi için özel bilgi gerektirir arkadaşlar. Bilgi güçtür, her zaman diyorum. Yapılış nedeni olarak şehir merkezlerindeki sürekli insan trafiği olduğu için işaretlerin dikkat çekmemesi gerekiyordu. Öyle olması gerekiyordu. Ve şu anda da aynı öyle. Yani şu andaki sistem, düşüncemiz, sistemimiz de aynı aslında. Örneğin bir han duvarındaki işaret diyelim. Normal bir taş süslemesi sanki o şekilde görünmeliydi. Resmi görevliler ve defineciler sürekli bu tür işaretleri aradığından normal süslemelerden ayırt edilemeyecek kadar ustaca yapılması gerekiyordu. İşaretler sadece yapan kişi ve hedef alıcının anlayabileceği özel kodlar içeriyor. Mesela bir çiçek motifinin yaprak sayısı diyelim. Mesafeyi, çiçeğin yönü ise define yönünü gösterebilirdi. Kullanım yerleri olarak han duvarları, özellikle kervan hanlarının böyle avlu duvarlarında, giriş kemerlerinin iç kısımlarında ve sütun başlıklarında kullanılırdı. Örneğin bir sütun başlığındaki asma yaprağı motifinin sap kısmı defineye giden yönü gösterirken yaprak sayısı kaç adım gidilmesi gerektiğini belirtirdi. Çeşme taşları özellikle su yalaklarının böyle yan duvarlarında ve çeşme kemerlerinin iç kısımlarında kullanılırdı. Su akışıyla ilgili işaretler genelde define yönünü gösterirdi. Örneğin çeşmenin lülesindeki bir çizik suyun aktığı yönün tam tersine gidilmesi gerektiğini işaret ederdi. Kilise temelleri özellikle kiliselerin doğu cephesindeki temel taşlarında bulunurdu. Haç işaretlerinin kolları ve merkez noktasının konumu Özel anlamlar taşırdı. Örneğin haçın dikey kolu normalden uzunsa definenin derinliğini gösterirdi. İşaret özellikleri olarak çok katmanlı semboller kullanılırdı arkadaşlar. Bu işaretin içinde başka işaretler gizlenirdi. Örneğin bir gül motifinin içinde yapraklarının dizilişi ok işareti oluştururken gülün merkezindeki spiral kaç metre derine inilmesi gerektiğini gösterirdi mesela. Yanıltıcı yön göstergeleri kullanılırdı. Gerçek hazine yönünün böyle tam tersini gösteren sahte işaretler yapılırdı. Mesela kuş figürünün gagasının gösterdiği yönün tam tersi yöne gidilmesi gerektiğini sadece işareti bırakanlar bilirdi. Mimari detaylara entegre kodlar olarak süsleme elemanları kullanılırdı. Taş oymalar içinde gizlenmiş işaretler yapılırdı. Asma yaprağı motiflerinde yaprakların sayısı metreyi, sapın yönü gidilecek istikameti gösterirdi. Kuş figürlerinde kuşun gagasının yönü değil kuyruğunun yönü takip edilmeliydi. Geometrik desenlerde altıgen içinde üçgen sayısı define derinliğini metre cinsinden belirtirdi. Kabartma motiflerde saklı kodlar kullanılırdı. Rozet çiçeklerde taş yaprak sayısı adım sayısını gösterirdi. Örneğin sekiz yapraklı rozet eşittir sekiz adım gibi yani. Hayvan figürlerinde aslan figürünün pençe sayısı kaç metre kazılması gerektiğini belirtirdi. Bitkisel bordürlerde tekrar eden motif sayısı çarpım kat sayısını verirdi. Örneğin beş tekrar çarpı üç metre eşittir on beş metre gibi yani. Taş işçiliği detayları olarak malzeme seçimi önemliydi. Çok önemliydi. Dayanıklı kesme taşlar tercih edilirdi arkadaşlar. Çünkü yıllar geçecek ve işaretlerin kaybolmaması gerekiyor. Yıllara dayanması gerekiyor. Doğa şartlarına dayanması gerekiyor. Sert kalker en çok tercih edilen taştı. Çünkü hem dayanıklıdır hem de üzerine yapılan işaretler uzun yıllar silinmez, silinemez. Özellikle nemli bölgelerde beş yüz ile bin yıl gibi böyle daha da belki de fazla dayanır. İşaret yapılırken çekiç ve keski kullanılır. iki üç milimetre derinliğinde oyulur veya şartlara göre daha da derin oyulur. Granit en sert taşlardan biridir arkadaşlar, biliyorsunuz. Üzerine yapılan işaretler neredeyse sonsuza kadar kalırdı. Özellikle büyük defineler için kullanılmıştır bunlar. Çünkü işlenmesi zor olduğundan herkes tarafından değiştirilememektedir. İşaretler genelde yarım santim veya işte bir santim gibi derinliğinde yapılır. Bazalt volkanik kökenli bu taş en dayanıklı olanıdır arkadaşlar. Özellikle açık alanda yapılan işaretlerde kullanılır. Çünkü hava şartlarından etkilenmez, doğa şartlarından etkilenmez. İşaretler yarım santim veya da daha daha da derin olarak o anki şartlara göre yapılır ve özel keskiler gerektirirdi. Kolay işlenebilir kum taşı türleri de kullanılırdı arkadaşlar bu arada. İşaret tamamlandığında normal bir çizik gibi görünür ama belirli bir böyle açıdan bakıldığında ok veya böyle sayı şeklini alır. Yani yan Bakış açını değiştirdiğin zaman belli olurdu. Örnek olarak duvar taşının kenarına yapılan ve sadece güneş belirli bir açıdayken görünen ok işareti verilebilir. Derin oyma tekniği önemli işaretler için kullanılır arkadaşlar. iki üç santim derinliğinde yapılır. Geniş ağızlı keskiler kullanılır ve darbeler dik açıyla vurulur. İşaret süsleme gibi görünür ama içinde böyle gizli kodlar barındırır. Örnek olarak bir çeşme taşındaki gül motifinin içindeki oyulmuş ve sadece su ile ıslandığında belirginleşen sayılar gösterilebilir buna. Kabartma tekniği en karmaşık işaretler için kullanılırdı. bir iki santim veya yani istisnai durumlarda tabii ki farklı derinlikler yapılabilir ama genelde bir iki santim yüksekliğinde yapılır. Düz ve eğri keskilerle taşın etrafı oyularak motif yükseltilirdi arkadaşlar. Bu zordur. Genelde mimari süslemelerde karşılaşılır. Örnek olarak e, vermek gerekirse kapı sövelerindeki asma yaprağı kabartması verilebilir buna. Yaprağın damarları define yönünü, sapının kıvrımı ise arkadaşlar mesafeyi gösterirdi. Kırsal bölgelerdeki işaretler şehir merkezlerindekiler kadar karmaşık değildir. Çünkü İnsan trafiği orada azdır. O zaman da bunlar biliniyordu. Ancak doğa şartlarına daha dayanıklı olmaları gerekirdi. Bu bölgelerde daha çok doğal unsurlar kullanılır. Mesela doğal taş işaretleri, doğada bulunan e, taşların özelliklerinden faydalanılarak yapılan işaretlerdir. Bu işaretler hem doğal görünür hem de uzun yıllar dayanır arkadaşlar. Doğal taşlar dikkat çekmemesi için seçilirdi. Doğal taşlar çevredeki diğer taşlarla aynı görünür. İnsan eli değmiş gibi görünmez ve yüzlerce yıl aynı yerde durabilir. Çünkü anlaşılmadığı için o taşı kimse gidip de orada bozmaz, kırmaz, devirmez, sürüklemez, kaldırmaz. Doğal bir taş. Örnek olarak bir yamaçtaki diğer taşlardan biraz daha büyük ve düz olan bir taş işaret taşı olarak kullanılır. Doğal taş işareti türleri olarak dikili taşlar kullanılır. Doğal görünümlü ama insan eliyle dikilmiş taşlardır mesela. Genelde elli ile yüz santim veya daha da büyük, ortalamasını söylüyorum. Daha da büyük olanları da var. Yüksekliğinde bunlar olur arkadaşlar. Taşın eğik durması bir yönü işaret eder aslında. Yani kendiliğinden yamulmamıştır. Taşın alt kısmında genelde küçük destek taşları bulunur bunların. Bu destek taşlarının sayısı define derinliğini gösterir aslında. Örnek olarak üç destek taşı üç metre derinliği işaret edebilir. İşaretli kayalar da kullanılır. Büyük doğal kaya blokların üzerine yapılan işaretlerdir. Yosun ve liken oluşumuna uygun yerlerdir. Öyle yerler özellikle seçilir. Zamanla doğal görünüm kazanması için özel teknikler kullanılır. İşaretler genelde kayanın kuzey yönüne yapılırlar. Örnek olarak bir kaya bloğunun kuzey yönündeki haç işareti defineye olan mesafeyi gösterir arkadaşlar. Ağaç işaretleri en gizli işaret türlerindendir aslında. Çünkü Zamanla ağacın büyümesiyle işaret şekli değişir ve daha da gizlenir bu. Ağaç seçimi kriterleri olarak uzun ömürlü ağaçlar tercih edilir, edilmiştir. Meşe mesela beş yüz ile bin yıl, belki de daha da fazla yaşar ve en çok tercih edilen ağaçtır bunlar. Çınar bin yıldan fazla yaşar ve özellikle yerleşim yerlerinde kullanılır arkadaşlar bunlar. Zeytin ağacı mesela iki bin seneden fazla yaşar. Bu ağaçların seçilme nedeni işaretlerin uzun süre kalabilmesidir. İşaret yapım teknikleri olarak kabuk oyma, iki üç santim derinliğinde özel işaretler gibi böyle budama mesela, ağaçların dallarını budanması ve aşılama, böyle farklı türde dalların aşılanmasıyla e, oluşturulan işaretler kullanılır. Yerden bir buçuk ile bir yetmiş iki metreye yakın yükseklikte yapılırlar bunlar. Genelde kuzey yönüne yapılırlar arkadaşlar. İşaretin derinliği ağacın yaşına göre ayarlanır. Örnek olarak genç ağaçlarda bir santim, yaşlı ağaçlarda üç santim derinlik kullanılır. Dal düzenlemeleri de önemlidir. Belirli dalların özel açılarla kesilmesi, dalların büyüme yönünün de özellikle yani değiştirilmesi ve dal sayısının anlamlı rakamlar oluşturması gibi teknikler kullanılır. Anlatabiliyor muyum? Yani çok yaşlı bir ağacın gövdesine baktığımız zaman bir bölümü veya bir dalı farklı bir ağaç büyümüş. Çünkü zamanında farklı bir ağaç oraya aşılanmış ve dalların yönü, dalların büyüme şekli hepsi bir e, sizin için bir şüphe uyandırması gerekiyor. Örnek olarak üç ana dalın define yönünü gösterecek şekilde şekillendirilmesi verilebilir mesela buna. Kayalık alan işaretleri böyle dağlık ve kayalık bölgelerde kullanılan özel işaret sistemleridir. Bu işaretler arkadaşlar hem doğal görünümlü hem de dayanıklı olmalıdır. Kaya yüzeyi işaretleri olarak doğal görünümlü oyuklar kullanılır arkadaşlar. Yağmur suyu aşındırması gibi görünen oyuklar mesela. Sanki doğal. üç, dört, beş santim derinliğinde özel şekilli çukurlar yapılır mesela. Çukurların kenar e, sayıları mesafe kodunu gösterir. Örnek olarak altı kenarlı oyuk gibi mesela. altı metre derinliği işaret eder. Çatlak sistemlerinde de kullanılır bunlar. Doğal kaya çatlaklarının genişletilmesi. Çatlakların yönü define istikametini gösterir. Çatlak derinliği define mesafesini belirtir arkadaşlar. Örnek olarak iki santim genişliğinde çatlak iki metre mesafeyi gösterir gibi. Kaya formasyonu düzenlemeleri olarak istiflenmiş kayalar kullanılır arkadaşlar. Mesela doğal görünümlü kaya yığınları, belirli açılarla yerleştirilmiş taşlar ve taş sayıları özel anlamlar taşır. Örnek olarak yedi taşlı yığın yedi adım mesafeyi gösterir. Kaya sıraları da önemlidir. Belirli bir düzende dizilmiş kayalar sıranın yönü define istikametini gösterir. Orada mutlaka bir şey olduğunu, insan tarafından yapıldığını gösterir arkadaşlar. Kaya boyutları mesafe kodunu verir. Örnek olarak büyükten küçüğe sıralı beş taş gibi, yani beş metre e, derinliği gösterir gibi diyelim. Dağlık bölgelerde kullanılan işaretler zorlu hava koşullarına dayanıklı olmalıydı ve olmalı ve uzun mesafelerden fark edilebilmelidir. Yüksek rakım işaretleri iki bin metre ve üzeri yüksekliklerde kullanılan özel işaret sistemleridir. Dayanıklı işaret sistemleri olarak granit blok sistemleri kullanılır. En sert taş türü kullanılır arkadaşlar. Derin oyma tekniği uygulanır. beş ile yedi santim ve kar ve buz etkisine dayanıklı yapılır. Metal alaşım kullanımı da yaygındır arkadaşlar. Mesela kurşun kalay karışımı dolgular mesela. Taş içinde gömülü metal işaretler ve paslanmaz özel alaşımlar. Bunlar da kullanılır. Örnek olarak granit içine dökülmüş kurşun dolgu yüzlerce yıl dayanır arkadaşlar bunlar. Mağara işaretleri olarak giriş kodları kullanılır. Kaya yüzeylerinde çatlak sistemleri, doğal görünen çatlaklar insan yapımıdır ve yön gösterirler arkadaşlar. Oyuk derinlikleri her on santimetre oyuk derinliği bir metre define derinliğini gösterir. Ve renk kodları kırmızımsı kayalar altın, grimsi kayalar gümüş define işaretidir. O şekilde kullanılır. İç mekan işaretleri, yani şunu diyorum, hepsi nihayetinde değerli bir gömünün habercisidir. İç mekan sistemleri olarak duvar sistemleri kullanılır arkadaşlar. Mesela damla taşı formları, sarkıt ve dikitlerin dizilimi pusula görevi görür. Duvar çizgileri, mağara duvarındaki çizgiler mesafe göstergesidir. Ve tavan işaretleri, tavan oyuklarının derinliği define derinliğini gösterir. O şekilde kullanılır. Orman işaretleri olarak ağaç kodları kullanılır arkadaşlar. Gövde işaretleri olarak çentik sistemleri, ağaç gövdesindeki çentikler yön gösterir. Ve yosun formları. Yosunların büyüme yönü define istikametini gösterir. Çünkü rüzgar her zaman bir yerden gelir veya iki yerden gelir. Genelde bir tarafta her zaman yosun oluşur. Anlatabiliyor muyum? Kök sistemleri olarak yerleşim kodları kullanılır. Kök yayılımı define yerini işaret edebilir. Toprak kabartmaları her kabartma bir metre derinliği gösterebilir. Renk değişimleri define türünü belirtir arkadaşlar. Kayalık alan işaretleri olarak yüzey kodları kullanılır. İşleme sistemleri olarak çizgi derinlikleri, her derin çizgi beş metre mesafeyi gösterebilir. Sembol oymaları, güneş sembolü altın, ay sembolü gümüş definedir. O şekilde kullanılmıştır, karşımıza çıkmıştır ve yön okları, ok başının gösterdiği yön define istikametidir genelde. Ters istikameti de vardır. Bu şekilde kullanılmıştır. Karşımıza bu şekilde çıkmıştır. Form kodları olarak şekil sistemleri kullanılır. Geometrik formlar, örnek veriyorum, üçgen formlar yakın, daire formlar uzak mesafeyi gösterir. Üçgen sonuçta bitiş noktalar her zaman vardır. O şekilde düşünün. Yani yakın mesafe. Dairesel sonsuzluk gibi olduğu için uzak mesafeyi gösterir. Bir nevi insanlar bu şekilde düşünüp yapmışlar bunları hepsini yani. Kenar sayıları. Her kenar on metre mesafeyi temsil eder ve boyut kodları. Büyük işaretler derin, küçük işaretler yüzeysel defineleri gösterir. O şekilde kullanılmıştır. Su kaynağı işaretleri olarak çeşme işaretleri de kullanılır. Taş işçiliği olarak kesme taş kodları kullanılır. Taş boyutları eğer standart dışı ise yani o şekildeki taşlar, her taş özel işarettir. Yüzey işlemeleri. Pürüzlü yüzeyler define yerini gösterir ve derz sistemleri, geniş derzler define derinliğini belirtir. O şekilde kullanılmıştır. Su yolu sistemleri olarak kanal kodları kullanılır arkadaşlar. Kanal genişliği her fazla santimetre bir metre mesafeyi gösterir. Eğim açıları, kanalın eğimi define yönünü belirtir. Ve bağlantı noktaları, her bağlantı noktası bir define işaretidir. O şekilde kullanılmıştır. Kuyu işaretleri olarak bilezik kodları kullanılır arkadaşlar. Taş sistemleri olarak taş dizilimi, farklı boyuttaki taşlar kod sistemidir çünkü. Çember yapı, kuyu ağzının çapı define derinliğini gösterir ve bağlantı detayları her farklı bağlantı yirmi metre mesafeyi belirtir. O şekilde kullanılmıştır. İç yapı kodları olarak duvar sistemleri kullanılır. Basamak sayıları, her basamak bir metre derinliği gösterir. Oyuk sistemleri, duvardaki oyuklar yön işaretidir ve nem çizgileri, su seviyesi üstündeki çizgiler kod sistemidir. O şekilde kullanılmıştır. Yol ve patika işaretleri olarak taş döşeme kodları kullanılır arkadaşlar. Yerleşim sistemleri olarak dizi kodları kullanılır. Taş boyutları. Büyük taşlar ana yönü gösterir. Aralık mesafeleri, her fazla aralık iki metre mesafeyi belirtir. Ve renk kodları arkadaşlar. Koyu taşlar derin, açık taşlar yüzeysel defineleri işaret eder. O şekilde kullanılmıştır. Sınır işaretleri olarak duvar sistemleri kullanılır. Örme kodları olarak taş dizilimi, düzensiz görünen dizilimler özel işarettir. Yükseklik farkları, her seviye farkı on metre mesafeyi gösterir ve köşe noktaları, her özel köşe define yerini işaret edebilir. Ermeni ustalarının isteyerek veya istemeyerek bizlere miras bıraktığı bu şifreleme sistemi sadece definelerin yerini gösteren işaretler değil arkadaşlar. Aynı zamanda bir medeniyetin zekasının ve sanatının da aynı zamanda kanıtıdır. Bu işaretlerin her biri Anadolu'nun çok kültürlü geçmişinin sessiz tanıklarıdır. Kilise duvarlarındaki her haç işareti, han kemerlerindeki her kuş motifi, çeşme taşlarındaki her spiral bize usta bir medeniyetin hikayesini anlatır aslında. Bu işaretleri okumayı öğrenirken aslında kaybolan bir kültürün dilini de öğreniyorsunuz. Bu bilgileri paylaşırken amacımız sadece define aramak değil, aynı zamanda bu toprakların zengin tarihinin ve kültürünün mirasını da anlamaktır. Her işaret, her sembol ve her motif geçmişimizden günümüze uzanan değerli bir köprüdür. Unutmayın ki bu işaretler Anadolu'nun çok katmanlı tarihinin önemli belgeleridir. Arkadaşlar, bu bilgileri kullanırken yasal ve etik kurallara uymak, tarihi eserleri korumak ve gelecek nesillere aktarmak en önemli sorumluluğumuzdur. Bu videoyu izlerken lütfen unutmayın. Her taş, her işaret ve her motif bu topraklarda yaşamış ustaların, insanların bizlere emanetidir. Bu emanete sahip çıkmak tarihimize ve kültürümüze sahip çıkmak demektir. Eğer bu video ilginizi çektiyse ve daha fazla define işareti ve gerçek tarihi mirasın gerçek hikayelerini dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her hafta Anadolu'nun gizemli dünyasından yeni gerçek yaşanmış tarihi hikayeleri ve çözülmemiş sırlarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videomda bambaşka bir tarihi gizemin peşine düşeceğiz inşallah. O zamana kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve unutmayın, her taş bir hikaye, her işaret bir sır ve her motif bir medeniyetin izini taşıyor. Görüşmek üzere.